Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi esta'in. Ve usalli ve usellimu ala men bu'itha rahmeten lil alamin ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ecma'in. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, değerli Müslümanlar. Deprem sahasına ilk şahitlik yaptığımda, deprem sahasına ilk indiğimde, o enkazların başına geçtiğimde, yardım çalışmalarına şahitlik yaptığımda ilk başta Allahu Teala'nın şu ayetleri zihnimde canlandı. İzâ aradallahu şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allahu Teala bir şeyi murad ettiğinde, bir şeyin meydana gelmesini dilediğinde o şeye kun der, feyekûn. O şey de hemen meydana gelir. Allahu Teala'nın her şeye kadir olduğunu, İnnallaha ala kulli şeyin kadir, her şeye muktedir olduğu ayetleri birer birer gözümde canlandı, zihnimde canlandı. Ve ondan sonra önceki kavimlere gönderilmiş peygamberlerin kıssaları birer birer gözümün önünde canlandı. Hani Allahu Teala Hud suresinde Nuh Aleyhissalatu vesselama binaen, Hud Aleyhissalatu vesselama binaen, Salih Aleyhissalatu vesselama binaen, İbrahim Aleyhissalatu vesselama binaen diyordu ya, biz Nuh'u kavmine bir peygamber olarak gönderdik. Bir elçi olarak gönderdik. Hani Nuh kavmine şöyle demişti: Ella ta'budu illallah. Sadece ama sadece Allah'a ibadet edin. İnni ehâfu aleykum azâbe yevmin elim. O elem verici günün azabından sizin adınıza korkuyorum demişti ya. Ve kâlel mele'ullezîne keferû min kavmihi. Kavminden önde gelen liderler, önde gelen liderler, kafir olanlar, Allahu Teala'yı kale almayanlar, Allah'ın şeriatını, yasasını, kitabını kale almayanlar Nuh'a şöyle demişti: مَا نَرَاكَ اِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا وَمَا نَرَى اتَّبَعَكَ اِلَّا الَّذ۪ينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِئَ الرَّأْيِ. Ey Nuh, biz senin de bizim gibi bir beşer olduğunu, sana tabi olanların da bizim ayak takımı insanlar olduğunu, badi'er ra'yi, bedevi insanlar olduğunu görüyoruz. وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ. Sizin bizim üzerimizde hiçbir otoritenizin, hiçbir yetkinizin, hiçbir faziletli üstün bir yeteneğinizin olmadığını görüyoruz. Hatta bel nezunnukum kâzibîn. Bizler sizlerin yalancı olduğuna inanıyoruz demişlerdi ya. Nuh ne demişti kavmine aziz kardeşlerim? Nuh kavmine ellâ ta'budu illallah. Sadece ama sadece Allah'a ibadet edin. Sadece ama sadece Allahu Teala'nın yolundan gidin demişti de önde gelenler, amirler, yetki sahibi olanlar, sulta sahibi olanlar, makam mevki sahibi olanlar, düzen sahibi olanlar, kendilerine düzen kurmuş olan, sultası olan kafirler şöyle demişti Nuh'a: Biz asla ve asla senin peşinden gitmeyeceğiz. Asla ve asla seni dinlemeyeceğiz. Asla ve asla yolumuzu, yasamızı, kendi davamızı bırakmayacağız. Senin adımlarını takip etmeyeceğiz demiştiler ya Nuh'a. Nuh da onları sadece ve sadece ama sadece ve sadece Allahu Teala'ya ibadet etmeye çağırmıştı ya. Allahu Teala'nın yasasını kale almaya çağırmıştı ya. Allah'ın şeriatına tabi olmaya çağırmıştı ya onları.
Onlar da Nuh'a böyle cevap vermişti de en netice Allahu Teala Nuh'un kıssasında diyor ki bize وَقِيلَ يَا أَرْضُ بْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغَيْضَ الْمَاء وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِيِّ وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ diyordu Allahu Teala ayette. Şöyle denilmişti yere: ey yer çek suyunu artık. Ey gök kapat kapılarını. Su çekildi. Ve kudiyel emir ve iş bitti diyor Allahu Teala. İş bitti işte. Ne zaman? Nuh'u kale almadıkları zaman, Allah'ın peygamberi olan Nuh'a tabi olmadıklarında Allahu Teala göğün kapılarını açıyor, yerin kapılarını açıyor, gökten ve yerden o kavme azap gönderiyor. İşleri bitince ve kudiyel emir, iş tamamlanınca Allahu Teala göğe emrediyor. Ey gökyüzü kapat kapılarını, ey yeryüzü kapat kapılarını. Gök suyunu çekiyor, yeryüzü de suyunu çekiyor. Bu deprem sahasına indiğimde Allahu Teala'yı kale almayan liderlerin, yöneticilerin, vekillerin halleri gözümün önünde bir şerit gibi canlandı. Vallahi vallahi. Hakeza, hakeza Hud Aleyhissalatu vesselam'ın kavmiyle olan hukuku birer birer gözümün önünde canlandı. Hani Allahu Teala onunla alakalı ve ila adin ahahum Huda, biz Ad kavmine de kardeşleri Hud'u göndermiştik de Hud onlara kâle ya kavmi i'budullaha ma lekum min ilahin gayru, ey kavmim Allah'a ibadet edin. Ey kavmim Allah'ın yolundan gidin. Ey kavmim sizin Allah'ın dışında hiçbir ilahınız yok. Ne olur sadece Allah'a ibadet edin diye kavmine söylemişti ya. Kavmi de ona in entum illa muftarun, sizler iftira atanlarsınız. Sizler iftira atanlarsınız demişti. Veyahut Aleyhisselatü vesselam onlara sizler Allah'a iftira atıyorsunuz. Tek bir ilah var. Sadece kendisi kabul edilecek, yolu kabul edilecek, ibadet edilecek tek bir ilah var. O da Allah'tır demişti. Sizler müfteri insanlarsınız demişti ya. Ve devamen ya kavmi la es'elukum aleyhi ecra. Ey kavmim, bu tebliğim karşısında sizden bir para istemiyorum. Benim ecrim sadece beni yaratan Allahu Teala aittir. Siz akletmez misiniz demişti ya. Ve devamında ve ya kavmi istagfiru rabbekum. Ey kavmim Rabbinize istiğfar edin, günahlarınız için bağışlanma isteyin. Allahu Teala'ya tövbe edin ki Allah gökyüzünün bereket kapılarını sizlere açsın ve sizin kuvvetiniz üzerine kuvvet katsın. Sakın ha sakın mücrimler olarak çevirmeyin demişti ya. Onlar da Hud Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle demişti.
Kalu ya Hudu ma ci'tena bi beyinetin ve ma nahnu bi tariki alihetina an kavlik ve ma nahnu leke bi mu'minin. Ey Hud, sen bize ne söylersen söyle, ne delil getiriyorsan getir. Biz ve ma nahnu bi tariki alihetina, ilahlarımızın yolunu bırakacak değiliz. Senin ilahının yolundan gelecek değiliz. Bir söz söyledin diye asla ve asla davamızı bırakmayacağız dediler. Bizler asla ve ma nahnu leke bi mu'minin, iman edecek değiliz demişti ya. Subhanallah. Ta ki وَلَمَّا جَاءَ اَمْرُنَا, azabımız o kavme de geldiğinde necceyna Hude vellezine amenu ma'ahu bi rahmetin minna. Hud ve Hud'a iman edenleri kendi rahmetimizle kurtardık. Ve necceynahu min azabin galiz. O ağır azaptan onları kurtardık. Ama ve lakin Ad'ın kavmini de helak ettik diyordu Allahu Teala. Hakeza Semud kavmi gözümün önünde canlandı. O sahayı gördüğümde o koca koca binaların enkaz haline, beton yığınına, o son model arabaların demir yığınına geldiğini, hurda yığınına geldiğini gördüğümde Semud kavmi gözümün önünde canlandı. Hani Allahu Teala onlarla alakalı ve ila Semud ahahum Saliha. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i göndermiştik de kale ya kavmi ibudullaha ma lekum min ilahin gayru. Ey kavmim, ne olur sadece Allahu Teala'ya ibadet edin. Sizin Allah'tan başka hiçbir ilahınız yoktur demişti ya. Huve enşa'akum minel ardı ve ista'marakum fiha festagfiruhu thumme tubu ileyhi inne rabbi karibun mucib. O ki sizi yerden yarattı. Yerden sizi imar etti. Ne olur sadece ona istiğfar edin, ona tövbe edin. O kariptir, muciptir, dualara icabet eden, size en yakın olandır demişti ya. Salih'in kavmi de Salih'e cevaben şöyle demişti. Kalu ya Salihu kad kunte fina mercuven qabla hâzâ etenhâna en na'bude mâ ya'budu âbâuna ve innena lefî şekkin mimma ted'ûna ileyhi murib. Ey Salih, daha önce sen bizim içimizde gelecek vaat eden bir adamdın. Sen kıvrak zekalı bir insandın. Şimdi gelip bizim atalarımızın yolunun yanlış olduğunu, babalarımızın ibadet ettiklerinin batıl olduğunu mu söylüyorsun? Oysa ve innena lefî şekkin mimma ted'ûne ileyhi murib. Biz ise senin bizi çağırdığın şey hususunda şüphe içerisindeyiz. Feakaruha. Salih'in devesini kesme neticesinde Allahu Teala diyor ki Salih'in dili üzerine fekale temette'u fî dârikum selâsete eyyâm. 3 gün boyunca yurdunuzda yiyin, için, gezin, dolaşın. Zâlike va'dun gayru mekzûb. Bu yalanlanmamış bir sözdür. 3 günün neticesinde helak olup gideceksiniz. Felemme câ emruna. Bizim azabımız geldiğinde necceyna salihan vellezîne âmenû ma'ahu bi rahmetin minna. Salih ve Salih'a iman edenleri kendi rahmetimizle kurtardık. Ve min hizyi yevme'iz. O günün rezaletinden onları kurtardık. İnne rabbeke huvel kaviyyul aziz. İşte Rabbindir kavi olan, izzet sahibi olan dedi ya.
İşte ve ahazellezine zalemu sayha, o çığlık o zalimleri yakaladı. Fe asbahu fi diyarihim casimin. Diz çökmüş bir halde Allahu Teala'nın azabı sabah vakti onları yakaladı. Allahu Ekber. Ke'en lem yegnev fiha. Sanki o yurtta yaşamamış gibilerdi. Sanki o yurtta hiçbir canlı yoktu. Ela inne semûde keferu. Dikkat edin, Semud kavmi Rabbini inkar ettiler. Keferu rabbehum. Rabbinin yolundan gitmediler. Ela bu'den li Semud. Dikkat edin, Allah'ın rahmeti Semud kavminden de uzaklaştı diyordu ya. Vallahi bu sahaya indiğimde Rabbimin bu ayetlerini hatırladım. Ben bir Müslüman kardeşiniz olarak feryadu figan ediyor bir halde yöneticilere sesleniyorum. Alimlere sesleniyorum. Ellerinde yetki bulunduranlara sesleniyorum. Dönün Allahu Teala'nın dinine artık. Allahu Teala'nın kitabını kale alın. Kahrolsun şeriat dediniz. Yürüyüşler yaptınız, propagandalar yaptınız, mitingler düzenlediniz. Allah'ın şeriatı kahrolsun dediniz. Charlie Hebdo dergileri Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın o mübarek bedeninin karikatürünü çizdiler. Neler neler söylediler. Kur'anlar yakıldı İsveçler'de. Hiçbirimizin sesi çıkmadı. Sizce Allahu Teala gazaba gelmiş olmasın mı bize aziz kardeşlerim? Allah'ın haram kıldığı içkiyi helal kılan yöneticilerden ötürü, zinayı meşru kılan, faizi meşru kılan bankacılardan ötürü, yalanı meşru kılan insanlardan ötürü, ticaretinde yalan söyleyen hacı hocalardan ötürü Allah gazaba gelmiş olmasın mı sizce? Ey yöneticiler, Allah'a tövbe edin. Allah'a dönün. Ey alimler, peygamberin mirasına ihanet etmeyin. Yanlışın yanlış olduğunu söyleyin. El ulema veresul enbiya. Alimler peygamberlerin mirasçılarıdır. İşte peygamberlerin kavimleriyle karşılaştığı nokta buydu. Ve mâ erselnâ min rasûlin illâ liyutâ'a biiznillâh. Biz tüm resulleri sadece kendisine itaat etsin diye gönderdik. Bugün bu toplum, millet, yöneticiler olarak Allah'ın peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmadığı müddetçe Allahu Teala'nın azabı gelmesi an meselesidir. Allah daha önce Nuh'un kavmini, Hud'un kavmini, Ad'ın kavmini, Salih'in kavmini, İbrahim'in kavmini, Lut'un kavmini helak ettiği gibi sabah vaktine yakın bir vakitte bizi de helak etmeye kadirdir. Allahu Ekber. Bu deprem saat 4'ü geçtikten sonra geliyor. Sabah vakti. İnsanlar sabah namazına kalkmadan önce Allahu Teala bu helakı gönderiyor. Aziz kardeşlerim, daha önceki kavimleri helak ettiği gibi.
Allahu Ekber. Bizler ne zaman Allahu Teala'ya karşı kafa tutmayı bırakacağız? Ne zaman Allah'ın şeriatına tabi olacağız? Ne zaman Allah'ın kitabına tabi olacağız? Bu ellerinde yetki bulunduranlar sözde ilahiyatçılar. Nerede bu hadis inkarcıları? Nerede bu sözde ilahiyatçılar? Adamlar enkaz altında olan bebeği kurtarıyorlar diye tekbir getiriyorlar. Bu tekbirden rahatsız olan ilahiyatçılar var. Bu tekbirden midesi bulanan, tüyleri diken diken olan sözde Müslüman kanaat önderleri var Müslümanlar. La ilahe illallah. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ya Rabbi, efetuhlikuna bima fe'ales sufahâ'u minna ya Rabbel alemin. Musa aleyhisselatü vesselam'ın dediği üzere içimizdeki beyinsizlerden ötürü bizi helak mı edeceksin? Allahümme feşhed hel bellagt. Allahümme feşhed hel bellag. Allahümme feşhed hel bellag. Ya Rabbi şahit ol, ben tebliğ ettim. Yöneticileri, ellerinde yetki bulunduranları, alimleri, peygamberlere ihanet etmemeye davet ettim. Yöneticileri senin kitabını kale almaya, senin kitabını anayasa edinmeye davet ettim. Ya Rabbi ne olur sözlerimi anlaşılır, sözlerimi tesir edici kıl. Ve bir an önce toplu bir şekilde senin dinine dönmeyi bizlere nasip eyle. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.